Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ünitemize başlıyoruz. on dördüncü ünitedeyiz. Ee, sığaçları çözeceğiz şimdi. Her zaman olduğu gibi önce uygulama sorularımızla başlıyoruz. Soru bir. Sığası C olan bir sığacın levhaları arasındaki yalıtkan ortamın dielektrik katsayısı ve levhaları arasındaki uzaklık yarıya indiriliyor. Kondansatörün sığası kaç katına çıkar denilmiş. Bir kondansatörün sığası epsilon sıfır A bölü D ile bulunur. Burada epsilon sıfır e, dielektrik katsayıdır. A kondansatörlerin levhalarından birinin alanıdır. D ile kondansatörümüzün yani sığacımızın levhaları arasındaki uzaklıktır. Bakın başlangıçta bu şekilde verilmiş. Daha sonra dielektrik katsayı ve uzaklık yarıya indirilmiş. O zaman yeni durumu yazalım. Epsilon yerine epsilon iki gelmiş. Levhaların alanında bir değişiklik yok. Levhalar arasındaki uzaklık da D bölü iki yapılmış. E, bu ikisinin bana e, kıyasını soruyor arkadaşlar. Bakın burada katsayıları düzenlersem yukarıda bir bölü iki vardır. Aşağıda da bir bölü iki vardır. Bunu ters çevirip çarptığım zaman iki bölü bir oluyor. Yani epsilon sıfır A bölü D'de herhangi bir değişiklik olmadan gördüğümüz gibi ikiler de sadeleştiğinde yine ilk duruma geliyoruz. Yani sığada herhangi bir değişiklik yok. Sığa bir kondansatörün e, yük depolama kapasitesidir arkadaşlar. E, bunu sadece şu üç özellikle değiştirebiliriz. Epsilonla, alan ile ve uzaklıkla. Takmış olduğumuz pille bunu değiştiremeyiz. Soru iki. Şekildeki düzlem sığacın sığası C, depoladığı yük miktarı Q, uçları arasındaki potansiyel fark V'dir. Buna göre levhalar arasına dielektrik katsayısı havanınkinden büyük olan bir madde konulursa hangileri artar diye bize sormuş. Önce sığayı yazalım. Sığ C eşittir epsilon sıfır A bölü D idi. Bakın dielektrik katsayısı daha büyük bir madde koyduğum zaman şu epsilon artar. Epsilon arttığı zaman da C artar. Yani sığamız artar. Bu ifademiz doğrudur. Q sığaçta depolanan yüktür. Depolanan yük şöyle bulunur. Q eşittir C çarpı V ile bulunur.
Bakınız ilk durumda Q eşittir C V. İkinci durumda e, pilde herhangi bir değişiklik yapmadım. Fakat sığayı arttırdım. E, sığ artınca gördüğümüz gibi depolanan yük de artar. Buna göre bu da artmıştır. Peki sığacın uçları arasındaki potansiyel fark değişir mi? Sığacın uçları arasındaki potansiyel fark pilin potansiyel farkına eşittir. Pilde herhangi bir değişiklik olmadığına göre bu değişmemiştir. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız B seçeneği. Soru üçün A'sı. Paralel plakalı düzlem bir sığacın sığası yukarıdakilerden hangilerine bağlıdır denilmiş. Yine yazalım. Sığ eşittir epsilon sıfır A bölü D. Levhalar arasındaki uzaklık bakınız D'dir arkadaşlar. Yani buna bağlıdır. Şuradaki D ifadesine. Levhaların alanı bakınız bizim ifademizde, formülümüzde A ile gösteriliyor. Dolayısıyla buna da bağlıdır. Levhalar arasındaki yalıtkan ortam epsilon ile gösteriyoruz. Ona da bağlıdır. Bu epsilon ne kadar büyükse, yalıtkan ortam ne kadar daha yalıtkanlığı fazlaysa depolanan yük o kadar artıyor arkadaşlar. Sığacın bağlandığı pilin potansiyel farkına bağlı değildir. Bu sığayı etkilemez. Bu neyi etkiler? Depolayacağı yükü etkiler. Q eşittir C çarpı V ile e, pili değiştirdiğim zaman e, depolanacak yük miktarını değiştirebiliyorum. Buna göre bir, iki ve üçe bağlıdır. Cevabımız D seçeneği. Soru üçün B'si. Düzlem sığacın depoladığı yük miktarları şekil birde Q bir, şekil ikide Q iki olduğuna göre Q bir bölü Q iki oranı kaçtır diyor. Hemen formülümüzü yazalım. Q eşittir C çarpı V idi. Q bir bölü Q iki diyoruz arkadaşlar. Ee, bunu önce birincisi için yapalım. Sığası C denilmiş. Potansiyel farkımız V. İkincide sığamız iki C. Potansiyel farkımız iki V. Buradan gördüğümüz gibi yukarısı C V, aşağısı iki kere iki dört C V. Yani buradan sonuç bir bölü dört olur. Buna göre A seçeneği. Soru dört. Şekildeki düzlem sığacın depoladığı enerji omega, levhaları arasındaki elektrik alan E'dir. Buna göre sığacın levhaları arasındaki uzaklık arttırılırsa omega ve E nasıl değişir diye bize sormuş. Önce bir sığacın e, depoladığı enerji nasıl bulunur?
E, bunu şu şekilde yazabiliriz. bir bölü iki Q çarpı V ile yazabilirim. Burada istersem Q gördüğüm yere C V yazarak bir bölü iki C V kare ifadesine ulaşabilirim. Ya da V'yi de değiştirebilirim. Bakın V nasıl olur? Q bölü C olur. E, bunu da yerine yazabilirim. Yerine yazdığımız zaman da nasıl bir ifade gelir? bir bölü iki Q kare bölü C olur. Yani aslında bilmemiz gereken şurası bir bölü iki Q V'dir. İstediğim zaman Q'nun yerine C V ya da V'nin yerine Q bölü C yazarak diğerlerini elde edebiliyorum. Şimdi bunu yorumlayalım. Omega eşittir bir bölü iki Q çarpı V diyorum. Şimdi levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa önce şunu görelim. E, pil değişmediği için e, uçları arasındaki potansiyel fark değişmez. Bunda herhangi bir değişiklik olmaz. Peki yük değişmiş midir? Hemen onu sorgulayalım. Q eşittir C çarpı V yazıyorum. V değişmemişti, bunu biliyorum. Fakat C'nin içerisinde epsilon sıfır A bölü D ifadesi vardı. Şimdi uzaklığımız artarsa C'nin azaldığını görüyorum. O halde C azalırsa bu sığacın, bu kondansatörün depolayacağı yük miktarı da ne olur? Azalır. Hemen geri gelerek yük miktarı azalırsa enerjinin azaldığını görebiliyorum. O halde enerjimiz azalır diyeceğiz. Peki elektrik alanı nasıl yorumlayalım? Elektrik alanda e, bir önceki ünitemizde bunu çözmüştük. Bunun hakkında bundan bahsetmiştik. E eşittir V bölü D ile buluyorduk. V potansiyel farktır burada. E, potansiyel fark pile bağlıdır. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Uzaklık artınca gördüğümüz gibi elektrik alanda azalır. Buna göre ikisi de azalır. Cevabımız B seçeneği. Soru beş. Şekildeki sığaç bir üreteçte yüklendikten sonra üreteçten ayrılıyor. Sığacın yükü Q ve sığası C oluyor. Sığacın levhaları arasına dielektrik katsayısı havanınkinden büyük bir madde yerleştirilirse Q ve C nasıl değişir deniliyor. Bu soruda öğrenmemiz gereken bilgi şu. Bir sığaç bir üreteçle yüklendikten sonra eğer üreteçten bunu ayırdıysak bunun yükünü sabit kabul edeceğiz. Q sabit. Yani ben e, bu levhalar arasındaki uzaklığı azaltarak, arttırarak ya da epsilonu değiştirerek, dielektrik katsayıyı değiştirerek yükünü değiştiremem. O halde yükümüz değişmeyecek. Önce bunu bir görmüş olalım. İkincisi sığası hakkında yorum yapıyor. Sığ içinde yazalım. C eşittir epsilon sıfır A bölü D demiştik. Levhaları arasına dielektrik katsayısı daha büyük bir madde yerleştirilmiş. Yani epsilon daha büyük olmuş. Gördüğümüz gibi epsilon büyüdüğü zaman C de büyür. Buna göre değişmez ve artar olur. Cevabımız D seçeneği.
Soru altı. bir hoparlör, iki elektroşok cihazı, üç akkor lamba. Yukarıda verilen aygıtların hangisinin yapısında sığaç bulunmaz? Arkadaşlar hoparlörlerin bazılarında sığaç kullanılır. Bas ve tiz ayarlarını yaptığımız hoparlörde sığaç kullanırız. Hatta bobin de kullanırız. Fakat her hoparlörde sığaç kullanma zorunluluğu yoktur. O halde kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Elektroşok cihazlarında da sığaç vardır. Sığacın özelliği depoladığı yükü çok kısa bir sürede e, tekrar devreye verebilir. Bakın elektroşok cihazların amacı da budur. Depolanmış olan elektrik yükünü çok kısa bir sürede devreye verir. Akkor lambalarımızda ise e, sığaca gerek yoktur. E, dolayısıyla bir ve iki de vardır. E, buna göre cevabımız C seçeneğidir. Sığacın e, uygulama alanı çok geniştir. E, örneğin her gün evimizde kullandığımız bilgisayar klavyelerinde de sığaç vardır. Bastığımız zaman o tuşların hareketi aslında sığacı değiştirmektir arkadaşlar. E, bu kullanım alanlarını öğrenmek önemlidir. Soru yedi. Lamba ve sığaçla oluşturulan aşağıdaki devrede anahtar açıktır. Buna göre anahtar kapatıldığında hangileri yanlıştır diye bize soruyor. Bakın burada devremizi önce bir inceleyelim. Sığacımız ile lambamız birbirine paralel bağlanmış. Ben anahtarı kapattığım zaman buradan çıkan akım e, lamba üzerinden devreyi dolanacaktır. Burada herhangi bir engel yok. E, sığaç için e, bir süre sığacın üzerinden geçer. Sığaç dolduktan sonra üst koldan akımın geçmesi engellenir. Yani sığaçlar doğru akıma bağlandıklarında çok kısa bir süre devreden elektrik geçmesini sağlarlar. Doldukları zaman devreden elektrik geçişini engellerler. Fakat sığacın dolması lambaya herhangi bir etki yapmaz. Çünkü bunlar birbirine paralel bağlanmış. Birbirine bir engel oluşturmuyorlar. Buna göre okuyalım. Lamba çok kısa süre ışık verir. Bu ifademiz yanlıştır. Eğer seri bağlasaydık, mesela şurada bir kondansatörümüz, sığacımız olsaydı, e, yukarıda olmasaydı arkadaşlar, yani yukarısı kapalı olsaydı, işte bu devrede sığaç dolana kadar lamba ışık verecekti çok kısa bir süre, fakat sonra vermeyecekti. Gördüğümüz gibi paralel bağlandığı için böyle bir engel oluşturmaz. Kondansatör tamamen yüklendiğinde lamba söner. Gördüğümüz gibi bu da yanlıştır, söylemiştik. Lambanın parlaklığı değişmez. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü lambamız pile paralel bağlıdır. Pilin voltu ne kadarsa her zaman lambanın uçları arasındaki potansiyel fark da o kadar olacaktır. Bu değişmediğine göre parlaklığı değişmez. E, soruda da bize yanlış olan sorulduğuna göre bir ve iki yanlıştır. Cevabımız C seçeneği.